Adem Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam, ben de iyiyim. Geçtiğimiz hafta kaygıdan bahsetmiştik.
Evet, bir süredir kaygıyı işliyoruz.
Bu hafta da anne babaların kaygılanacağı bir hafta oldu. Okullar açıldı.
Okullar açıldı.
Çocuklarını okullara bıraktılar. Mini mini birler okullara başladı. Anaokuluna başlayanlar oldu. Kimisi okulu istiyor, kimisi ağlayarak geri dönmek istiyor evlerine. Bu süreci anne babalar doğru olarak nasıl yönetmeli?
Harika bir soru oldu. Tam da dönemine denk gelmiş oldu. Okulların açıldığı dönemde çocuklar bir süreç yönetecekler, okula başlayacaklar. Anne babasız okulda ilk defa kalacak olan çocuklar var. Tabii burada soru aslında anne babalar bu süreci nasıl yönetmelilerden daha ziyade öğretmenler bu süreci nasıl yönetmeli, okullar bu süreci nasıl yönetmeliler?
Nasıl yönetmeli?
Sanki önce bu sorunun cevabı, sonra ikinci kısma geçmeye ihtiyaç var. Çünkü çocuğun bırakılacağı yer okul. Okulda öğretmenle karşılaşacak. Yani önce öğretmen nasıl davranması lazım, okul nasıl bir ortam sunması lazım ki çocuğa, çocuk sanki bir ev ortamına giriyormuş gibi, anne sıcaklığında bir ortama giriyormuş gibi okula kaygısızca girsinler. Önce öğretmenler nasıl yönetmesi lazım? Ona bakmaya ihtiyacımız var. Her çocuk okula başladığında okulun tanınmayan ortamı, bilinmeyen ortamından dolayı güven ihtiyacı hisseder. Yani bir çocuk okul bahçesinden itibaren içeriye girdiğinde ihtiyacı olan duygu güven duygusudur. Sınıfa giren bir çocuk ya da sınıfa girmek için hazırlık yapan, annesiyle beraber sınıfın kapısının önüne kadar gelen bir çocuğun öğretmene baktığında, öğretmenle göz göze geldiğinde bu senin öğretmenin diye bir yetişkinle tanıştırıldığında ilk ihtiyaç duyacağı duygu güven duygusudur. Çocuğun güven duygusu karşılaştığı kişinin kendisini sıcak ve sevecen kabul etmesiyle ve doğal olarak kendisine yönelmesiyle oluşabilecek bir duygudur. Çocuğun içinde oluşabilecek bir duygu. Sıcak ve sevecen. Neden sıcak ve sevecen diye bahsediyoruz? Çünkü sıcak ve sevecen bir duyguyla kabul edilmek anne duygusudur. Anne koynunda yatmış olan bir çocuğun, anne yatağında yatmış olan bir çocuğun, evin sıcak ortamından çıkmış gelen bir çocuğun bırakılacağı yer kendisinin önceden tanıdığı bir duygu olması lazım. Sıcak ve sevecen bir şekliyle kabul ediliyor olduğu bir duyguyla çocuğa yaklaşmak lazım. O yüzden annesiyle okula gelen, annesiyle beraber sınıfı birinci sınıfa anaokuluna gelen bir çocuğu gören, çocuğu karşılayacak olan öğretmenin, ki öğretmenlerin hepsinin öyle olduğunu düşünüyorum. Öğretmenin çocuğu karşılarken, veliyi karşılarken mutlaka tebessüm edici bir yaklaşımda, doğal bir tebessümle, suni bir tebessümle değil, Abartılmış duygularla değil, doğal bir haliyle çocuğu ve anneyi karşılaması, çocukla tanışma sürecini doğru yönetmesi gerekir. Yine küçük bir parantez açayım. Nasıldır çocukla tanışma sürecini doğru yönetmek? Çocuğa üstten bakmamak ki pedagojinin en önemli ayrıntısıdır. Merhaba benim adım Adem diyerek böyle el tokalaşmak yanlış olur. Çocuğun karşısında mutlaka dizler kırılarak bir göz hizasına gelerek merhaba diyerek eğer çocuk çocukla temasa geçmek lazım. Yakınlık kurmuyor, şöyle yapıyorsa çocuğu zorlamamak lazım. Annesi de kızım, oğlum niye çekiniyorsun, öğretmene elini versene, temas etsene, merhaba desene diye çocuk zorlanmaması lazım. Çocuğun duygusunun doğal akışına uygun bir geçiş olması lazım. Çocuk eğer birazcık şöyle duruyorsa anlayışla kabul etmek lazım. Öğretmen kendisini tanıtması lazım önce. Adın ne senin diye çocuğa sorulmaz. Önce yetişkin kendisini tanıtır. Merhaba, benim adım Adem, benim adım Ayşe, benim adım Betül, benim adım Fatma. Ben senin birinci sınıf öğretmenin olacağım. Sınıfımız da burası. Yeni arkadaşların geliyor. Hepimiz biraz sonra içeride birbirimizle tanışacağız. İstersen senin sıranı göstermemi ister misin? Senin sıranı göstermemi ister misin diyerek sıcak bir temas içerisinde öğretmen çocuğu sınıfa doğru aktarmaya ihtiyacı var. Çocuğun oturacağı yeri göstermeye, orada nasıl olacağını. Çünkü bunların hepsi çocuk için, hele ki ilkokul çocuğu için hepsi çok yeni bunlar.
Çok
Bilmiyor çocuk. Bize göre yılların öğretmeni olabiliriz. Hadi geç bakayım içeriye diyebiliriz ama çocuk içeriye girdi, nereye geçeyim? Daha önce girmiş olan çocuklar var, ona böyle bakıyor. Bunlar kim? Biri gülüyor. Birisi elini ağzına sokmuş, ağlamak üzere bekliyor. Küçük insan canlısının o içeriye giriş anını eğer gözümüzde canlandıracak olursak bu süreç bir rehberliğe ihtiyaç var. Çocuğun oturacak yer gösterilmeli. Orada çocukla belki de birkaç saniyelik de olmuş olsa defteri kalemi varsa çocuğun bunları çıkartabilirsin diye ona söylemeli. Sonra bir omuzuna temas ederek ben diğer arkadaşlarını da sınıfa getireceğim, ayrılsam olur mu senin yanında diyerek aslında sınıftan çıkmalı. Diğer çocuklarla da teması kurmaya çalışmalı. Bir grup halinde çocuğu sınıfa mümkünse sokmamak lazım. Teker teker alınarak sokmak lazım. Her ne kadar öğretmen güzel bir karşılayış içerisinde çocuğu sınıfa alsa da bazen çocuklar o ortamı tam yaşayamıyor ya da o anın duygusunu tam yaşayamıyor ve kaygısı yükselebiliyor.
önemli bir ayrıntı.
Belki annesiyle öncesinde güvenli bağlanma olmamış olduğundan.
Tam onu soracaktım.
Evet.
Bazı çocuklar çok dediğiniz gibi elini ağzına koyup ağlamaklı oluyor, anneyi bırakmıyor. Bu durumlarda güvenli bağlanma olmadığı için mi oluyor?
Her durumda değil. Çocuk yabancılayabilir. Çocuk yabancılayabilir, ortamı yabancılayabilir, binayı yabancılayabilir. Ben yıllar sonra ilkokul okuduğum binayı gördüm. Yıllar sonra yetişkinken gördüm. Çocukken o bina bana çok büyük geliyordu. Bahçeye girdiğimizde bahçe duvarları çok yüksekteydi. Ben o bahçe duvarının beton duvarlar vardı. Demir bir kapısı vardı okulun. Ben o demir kapının yarısına kadar geliyordum.
Kapı kapanmadan önce içeriye girmek lazımdı ki andımız okunuyordu, işte İstiklal Marşı okunuyordu. O, o, o törene yetişmek gerekiyordu.
Evet.
Bazen veliler dışarıda kalıyordu. İlkokul okuduğum okul. O binanın duvarlarını benim boyumun üzerindeydi. Benden iki katlıydı. A- aşabilmek çok zordu. Kapıdan içeriye girdiğimizde ise okulun kapısı da çok büyüktü. İkiye açılmış bir pencereli bir kapı vardı. Merdivenler, bir sürü merdiveni vardı. Yukarıya çıkıyorsun önce, sonra koridordan gidiyorsun. Bizim sınıfa gitmek için sağ tarafa doğru dönüyorsun. Bir sürü odalar vardı orada. E, o odaları öğrenmiştim. Oda değil tabii ki onlar, sınıf. Ama bana göre oda. Çocukluk dünyama göre bir sürü odası olan bir yer. Hangi kapı nereye açıldığını bilmiyorsun. Çocuk dünyasında öyle. Tuvaletin kapısı mı? Sınıfın kapısı mı? Müdür odasının kapısı mı? Hangi kapıyı açınca arkasından ne çıkacak? Hiçbir şey bilmiyorsun. Okula yeni giden bir çocuğun durumunu düşün. Bana o kadar büyük gelen, tavanları çok yüksek gelen ilkokulumu daha sonraki yılda gördüğümde, yetişkin halimle gördüğümde yani çok basit değil mi?
Çok da büyük değil.
Basit, sıradan bir okulmuş. Duvarları o kadar yüksek değilmiş. Yani benim boyumu aşmıyormuş. Bir sürü merdiveni olan dördüncü, üçüncü sınıf abiler, ablalar İstiklal Marşı okumak için merdivenin sırasına dizildiği o merdivenin sayısı beş altı taneymiş. Ben oraları çıkmak için çantamla böyle çıkarken aslında o kadar da büyük değilmiş ama gözümde çok farklı geliyordu. Empati kuracak olursak her zaman güvenli bağlanma sorunu olan çocuklar zorlanmıyor. Çocuk o atmosferi nasıl tanıyor? Okul nasıl geliyor gözüne? O anın duygusu nedir? O da çok etkili oluyor. Mesela diyelim çocuk uykusunu alamadı bir gün önce, iki gün önce. Tatildeydi, tatilden geldik, bir gün önce geldik. Çocuk oku, eve de tam alışamadı. Hemen ertesi günde okula gitti, dinlenemedi, edemedi. Yani duygusal olarak tam yerinde değil, dinlenmiş bir çocuk değil. Aklına bir sürü bir sürü soru gelebilir. Annem beni okulda almayı unutursa. Çocuklar bunu çok şey yapıyorlar. O yüzden annelerine tembih ediyorlar beni al diye. Okulun yolunu şaşırırsa, beni başkası alır kendi çocuğu zannederse, ben nereye gideceğimi bilmiyorum, okulda kalırsam bir sürü soru geliyor. Tüm bunları çok anlayışla kabul etmek lazım. Çocuğun elini ağzına alıp da böyle kaldığı sıraları duygusal temas sağlamak için mutlaka çocuğa eğilip onu sarılmak lazım. Buradayım diyerek çocuğa dokunuşlar yapmak lazım. Yumuşak dokunuşlar yapmak lazım. Dolayısıyla çocuğun okula alışma sürecinin aslında bir numaralı sorumlusu okul ve öğretmen. Yumuşak bir karşılama, anne kucağı gibi bir karşılama, yumuşak bir ses tonu, telaşlı olmayan bir hal, sakin bir duruş, suni olmayan duygular. Bazen hani biz çocukları karşılayınca eğlenceli olsun diye duygularımızı abartıyoruz. Pedagojide en yanlış. Geldin, hoş geldin. Hayır, çocuk doğal olmayan duyguyla karşılaştığı sırada Bir sevecen bir atmosfer ama çocuğun duygusu o değil. Çocuğun duygusu o sırada yani kaygı verici bir binaya giriyor. Biraz sonra annesi yanından ayrılacak. Dolayısıyla hey duygusunda değil yani.
Az önce söylediğiniz gibi hocam, hani çocukken gittiğiniz ilkokul çok büyük kapıları var ama sonrasında gittiğinizde o kadar da büyük değil ve sıradan olarak görüyorsunuz. Şimdi çocuklara geldiğimizde kocaman bir bina, tanımadığı bir kişi hiç yanında yok.
Tabii. Tabii, tabii. Mesela ben yine çocukluğumda hatırladığım bir şey söyleyeyim. İlkokul birinci sınıf öğretmenimi çok iyi hatırlıyorum. İlkokul birinci sınıf öğretmenim. Güzel bir kadındı. Bana değişik geliyordu ama annem gibi değildi. Tırnaklarını görmüştüm. Güzel tırnakları vardı. Bakımlıydı tırnakları ama bana değişik gelmişti. Yani uzun, annemin tırnaklarını hiç uzun görmedim ben. Gayet güzel, bakımlı, tırnakları uzun, boyamış da tırnaklarını, öğrencilere hazırlamış. O bana yabancı geldi. Saçları mesela bana çok yabancı geldi. Çünkü saçları böyle sarı, siyah arasına böyle renkler serpiştirilmiş. Sarı siyahlı renkler serpiştirilmiş. Saçlarını çok güzel yaptırmış. O zaman ben bilmiyorum, saç yapımı vesaireyi bilmiyorum. Böyle fön çekmiş ya da saçları dalgalı dalgalı güzelce de duruyor. Ben öğretmene baktığımda direkt saçlarına baktım. Öğretmene baktığımda direkt dudaklarına baktım. Dudakları güzelce boyamış dudaklarını, ruj sürmüş dudaklarını ama bana yabancı bunlar. Öğretmenimle ilk karşılaştığım sırada o geçişi sağlayamadım. Öğretmen de tabii yoğun, kendine göre öncelikleri var. Onu da yargılamak açısından değil ama biz farkındalıklı bir öğretmen olarak tüm bunları görmeye ihtiyacımız var. Hani sıklıkla Montessori eğitiminden bahsediyoruz ya.
Evet.
Mesela Montessori eğitiminde eğiticinin özelliği çok önemli bir yerde duruyor. Şöyle tarif ediliyor. Eğitici sade bir görünümde olması lazım. Mesela kolye takmaması lazım. Küpeleri büyük küpeler olmaması lazım. Kolunda İşte bileklikler vesaireler, şıngırdayan şeyler olmaması lazım. Ayakkabısı ses çıkartan bir ayakkabı olmaması lazım. Neden? Çünkü çocuk aslında öğreneceği, eğiticinin ağzından çıkacağı cümlelere dikkat etmek yerine benim gibi sallanan küpesine dikkat ediyor.
Evet.
Böyle güzel bir küpe takmış. O küpe düşecek mi, düşmeyecek mi? Kulağını keser mi, kesmez mi? Hiç hayatında büyük küpe görmemiş olan bir çocuğun, kendi annesinde, kız kardeşinde görmemiş olan bir çocuğun, benim mesela ilk dikkat ettiğim o büyük küpelerde ilk dikkat ettiğim şey, yani kulağını kopartacak, düştü, düşecek. Tüm bunlar çocuk dünyası. Doğal. Dolayısıyla hani biz bir kaba tutum içerisinde gel içeriye gidiyoruz değil, onun içerisinde işleyen bir insani bir sistem var. O sisteme saygı göstermek açısından ilk buluşmayı sade, sıcak ve sevecen bir vaziyette aslında çocuğu karşılayıp oturacağı yere kadar götürmek, onu oraya oturtturduktan sonra diğer çocuklarla alış, e, içeriye almak üzere diğer çocuklarla bir girişimde bulunmak. Öğretmen bunu yaptığı halde bazı çocuklar yine hani Diyoruz ya, ne anladı, o sırada neyi yaşadı bilemeyebiliriz ve kaygılanabilir çocuklar. Böylesi durumlarda yine okul, yönetim ve öğretmen anlayışlı olması gerekir. Nasıl bir anlayış? Ee, annenin çocuğu desteklemesi için okulda kalmasına, gerekirse sınıfın içinde kalmasına, sınıfın içinde arka bir sıraya geçici olarak oturmasında, çocuğun sınıfın içerisinde kaldığı, annenin de dışarıda örneğin bir bankta oturduğu, bahçede bir yerde oturduğu çocuğa güven veriyorsa, annesinin orada olduğu ona söylenilip, onunla el sallaşıp sınıfın içerisine girmeye izin vermesi lazım. Okul ve yönetim ve öğretmen bunu çok anlayışla, çok insani olarak kabul etmesi lazım. Eğer çocuk sınıfın içerisinde oturduğu bir sırada, olabilir ki aradan bir gün geçti ya da o gün çocuk cesaretlendi, anne sen git dedi, ben burayı sevdim dedi, sınıfın içinde kaldı ama öğlene doğru çocuk yoruldu, duygusal olarak yoruldu. Ben annemi istiyorum diye söyledi. Öğretmen anlayışlı davranması lazım. Tabii ki demesi lazım. Çünkü o güven duygusunu sürekli canlı tutması lazım. Anneni aramamı ister misin? Annenin sesini duymak ister misin? Annenle bir görüntülü el sallaşmak ister misin? Tabii ki diyerek. Eğer şöyle yapalım mı? Teneffüste ben arayayım. Büyük saat şuraya geldiği zaman hayır şimdi arayacağım. Tabii ki diyerek, arkadaşlar bana bir izin verir misiniz diyerek öğrencilerden izin alıp onu kenara çekip annesiyle bir buluşturup el sallaştırıp şimdi içeriye geçelim mi diyerek içeriye geçirmeye, çocuğun duygusuna saygı duymak lazım. Eğer böylesi olmadığı zaman çocuk bir daralmışlık hissi yaşıyor, bir bunalmışlık hissi yaşıyor. Sınıftan kaçmak istiyor çocuk. Öğretmen bu tarafa doğru geçince çocuk kapıyı boş bulduğunda, çok gördüğüm şeyler bunlar. Kapıdan hızlıca çıkmak istiyor. Öğretmenden sanki peşinden gelmesin diye hızlıca kapıdan çıkıp kaçmak istiyor. Tüm bunlar öğretmenin çocukla sağlıklı buluşmasının bir parçası olarak değerlendirilmesi gerekir.
Hocam hepsini anladık. Hani okulda öğretmen ve çocukla güvenli bağ kurması dememiz gerekirse öyle diyebiliriz.
Evet, aslında anneyle kurulmuş olan bağın, anneyle kurulmuş olan bağın aktarılması aslında.
Tam onu sor.
Devam etmesi. Anneyle çocuk bir güven ilişkisi, ailesiyle bir güven ilişkisi varsa şimdi bunu öğretmene transfer edilmesi aslında.
Peki hocam, anne ile çocuk arasında bir güvenli bağ yoksa, o bağ oluşmadıysa çocuk her yerde bu kaygıyı yaşayacak, öfke patlamalarını yaşayacak.
Hı hı.
Bunu nasıl anlatabiliriz?
Yani aslında orada da şöylesi bir durum var. Yani çocuğun güvenli bağlanması eğer tamamlandıysa okula alışma süreci daha kolay oluyor. Çünkü çocuk anneye ve annenin sözüne güveniyor. Kendisini bırakmayacağını biliyor. Geleceğini biliyor. Her ne kadar test mekanizmaları çalışıyor olsa da geleceksin, gelmeyeceksin, sen biraz dışarıda bekle, burada bekle, ben çıkınca seni göreyim diye Bir takım test mekanizmaları çalıştırıyor olsa da güvenli bağlanmış olan çocuk bu sınavı geçince öğretmen de anne de çocuk artık çok coşkulu bir şekilde o okulun bir parçası haline dönüşebilir. Güvenli bağlanmış olan çocuk. Güvenli bağlanmamış olan çocuklarda ise iki durum gözlemliyoruz. Ve bu yanıltıcı bir durum oluyor çok defa. İki durumun birincisi, eğer anne ile o sıfır dört yaş dönemini, beş yaş dönemini çocuk güvenli bağlanamamış ve umudu kalmamış olan bir çocuk olarak tamamladıysa, güvenli bağlanamamış ve umudu kalmamış olan.
Umudu kalmamış.
Yani anneye her temas ettiğinde yeter deyip anne reddettiyse, sürekli bir iş koşturmacası içerisindeyse, annesini sürekli yorgun gördüyse, her erişmeye çalıştığı durum hayal kırıklığıyla sonuçlandıysa, gergin bir anne ise, çocuk ondan sürekli sakındıysa, yani umudu kalmadıysa, bağlanma umudu kalmadıysa, böylesi bir çocuğun okula alışması daha kolay. Tabii daha kolay oluyor çünkü bırakıyorsun, çünkü bağ aramıyor çocuk.
Daha kolay oluyor. Biliyor.
Burası senin sınıfın deyince birden sınıfın içerisine giriyor. Ne yaptığını bile bilmeden bir hareketlilik içerisinde oluyor. Çocuk okulda daha hızlıca kalabiliyor ama böylesi çocukların bir durumu bizi çok dikkat çekiyor. Hareketli oluyor. Yerinde duramıyor, koşuyor. Çünkü o yerinde duramama hali ki zaten çocuklar en çok burada zarara uğruyor. Ne oluyor çocuklarda?
Hiperaktif deniliyor hocam.
Hiperaktif zannediliyor. Halbuki çocuğun içinde bir huzursuzluk var, bir kaygı var, kıvrandığı bir duygu var. Onu bastırmak için çocuk sürekli deli gibi hareketler yapıyor. Ona çatıyor, buna çatıyor. Böylesi bir durumda da öğretmen arkadaş çocuğunuzda hiperaktivite var herhalde, gidin bir doktora gösterin derken anne çocuk ilişkisi öncelememiz lazım. Yani acaba bir bağlanma problemi var mı? Dolayısıyla çocukla güvenli bağı tamamlanmamış olan bir annenin birinci durumu eğer umudu kalmamış bir bağsızlıksa eğer okula daha hızlı adapte oluyor ancak o sınıfın içerisinde daha çatışmacı oluyor, daha hareketli. İkinci durumdaysa güvenli bağlanamamış olan çocuk umudu hala var ama bağlanamadıysa, yani anne bir taraftan yakın oldu, bir taraftan uzak oldu, bir taraftan yakın oldu, bir taraftan uzak oldu. Böylesi çocuğun aslında okula alışması en uzun süreyi kapsıyor. Bağlanamamış çocukların birinci grubu hızlıca okula adapte oluyor. Anne babalar da en çok ona şaşırıyor. Ya ben o kadar özendim, bözendim, şunu yaptım, bunu yaptım. Bizim çocuk nazlana nazlana okula gidiyor. Falanca arkadaşımı tanıyorum. Kızdı, dövdü, benim yanımda da yaptı bunu. Pıt diye çocuk okula alıştı. Bu nasıl diye söylediği şey umudu, bağlanma umudu kalmamış olan çocukların e, okula okulda kalması daha kolay oluyor.
Hızlıca okula adapte olması.
Diğer çocuklarsa bağlanamamış ama hala umudu olan çocuklarsa kaygılı çocuklar bu. Duyarlılığı var, ihtiyacı tamamlanmamış olan çocuklar okulda kaldıklarında onlar en uzun adaptasyon sürecini yaşıyorlar. on beş gün geçiyor, bir ay geçiyor, ağlıyor, altını ıslatıyor, kabuslar görüyor, sabah kalktığında okula gitmek istemiyor, okula gideceğine söz veriyor, kapısına kadar geldiğinde yüreği yetmiyor, tekrar anneye sarılıyor. Bağlanma problemi olup hala ihtiyacı giderilmemiş, umudunu da kesmemiş olan çocuklar oluyor böylesi.
Hocam bazen de bu dönemde çocukların kardeşleri dünyaya geliyor.
Ya da taşınıyorlar, başka bir şehre taşınıyorlar. Çocuklar okula başlarken bu değişiklikler nasıl yönetilmeli?
Şöyle düşünüyoruz aslında, yani çocuğun böylesi okul dönemi başladığında eğer kardeşi o ay, bir sonraki ay, yani bir altı aylık süreç içerisinde kardeşi dünyaya gelecekse okula başlamasını biraz geciktirmeye, örneğin çocuk altmış dokuz aylıksa, yetmiş aylık, yetmiş bir aylıksa böylesi bir çocuk bir sonraki seneye de ta-, e, okula başlayabilir ya da okuldan izin almak gibi bir durum olabilir. Çocuk kardeşiyle tanıştıktan sonra okula başlaması gerekir. Kardeşiyle tanışma süresi en az altı hafta olması gerekir. Ondan sonra okula başlaması gerekir. Taşınma durumunda da yine öyle. Taşınılan yer en az bir altı hafta süreyle çocukla yaşanmış ve duygusal temaslar kurulmuş olması gerekir binaya, duvara, pencereye, yatağa. altı hafta taşınmışlıktan sonra yine çocuk, e, okula başlasa daha iyi olur pedagojik olarak.
Hocam son soru.
Hı hı.
Okul servisi mi önerirsiniz? Anne baba mı çocuklarını götürsün?
İmkan, imkanı varsa anne babalar kendileri götürsünler.
götürsün?
Servis dediğin şey, yani niye ki servis? Okula giderken çocuklarla birlikte konuşsunlar, sohbet etsinler. Okuldan aldıklarında konuşsunlar, sohbet etsinler. Yani çocuğun servisle taşınması zorunlu değilse anne babalar kendileri götürsünler. Hani anne babalar daha çok şey istiyorlar. Orada çocuklarla tanışır, arkadaşlarla tanışır. Ama hiç de çocuk açısından bakıldığında hiç de öyle olmuyor. Bir servisin içinde yorgun binmiş olan çocuklar, o onu itiyor, o onu itiyor. Servis şoförü eğitimli değilse, pedagojik yeterli değilse, açtığı bir müzikte senin kültürün, senin çocuk eğitim metoduna ait değil, başka başka cümleler duyuyorsa, şoför yolda geçerken trafikteki kişilere küfür ediyorsa, kötü sözler söylüyorsa, telefonla konuşarak yolda gidiyorsa, tüm bunların her birisi çocuğun gözünün önünde oluyorsa, neden ki? Arabam varsa, yürüyerek gidebiliyorsam öncelik anne babanın bizzat kendisini götürmesi. Ama yoksa eğer, imkan yoksa evet olabilir. Yani o zaman servis imkanından faydalanabilir yani.
Hocam çok teşekkür ederim. Bunlar çok değerli bilgiler. Anne babalar için kaygı nasıl yönetilmeli aslında. Bir dahaki programda Pedagoji Okulu'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ee, ben teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere Pedagoji Okulu'nda.